Arkadaşlar bugün bir mini game yapacağız. Yapsam hazır ver, hemen başlayalım. <gasps> El Primo almayı unuttum. Neyse, sıkıntı değil.
Ha, herkesin film olmayı.
Bakayım. Evet, bir tek sen ben bir de şey almış.
Ben Alya aldım. Alya aldığım için havuzda seviyorum. Yani yine o şey yaptı.
Allah, öldüm.
Kaç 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 kaç. Bilmem kaç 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 kaç.
Ben de bunları izleyeyim, hemen öldüm arkadaşlar.
Kanka ben havuzda istiyorum. Arkadaşlar ben istiyorum.
Oha, Lina tüm yükleri almış. <laughs> Lina öldü.
Efe öyküyle şey yaptım az önce.
Takım mı oldu? Ha, görüyorum.
Ya.
Arkadaşlar Öykü bu arada benim... Aa, Nisanur on yük. Arkadaşlar Nisanur on yük.
Öyküler.
Hater'ım yazıyor, yorum görmedim telefon. Sen öldün mü ya Selim? Aha. Bu ikisi kaldı.
Arkadaşlar bu arada çok çok kişi oluyor. Kaç gün kaldı mini game'imize? Bir mini game.
Mini game yapıyoruz ya işte.
on kişi on.
on üç kişi sadece yok. Şu an tüm online'ları çağırdım. Dur. Şunu arkadaş isteğe gönderelim. Ee, ben de El Primo alayım.
Arkadaşlar yanlışlıkla Alya aldık yine. Alya aldım yani.
El Primo.
Alya alınca büyüsebiliyor. Premium sekiz level.
Hazır ver Yavuz Selim. Hater'ım yazıyor, yorum görmedim, telefon kullanmıyorum. Ee, çekilmeyecek gibisiniz. He?
Bakın
Ay, o Lina'da Edgar var. Esaf gümüş Edgar var. Neyse.
herkes aynı. Ya yine hesap gümüş. Ya bu şey yine o dediğin şey yine şey ya. Ya onu alma ya.
Ya.
O ikide bir bana vuruyor. Evet şu şunu bir açsana ya. İkide bir beni, bana vuruyor.
Bana ne?
Duvardan. Duvardan bana.
Oha, Lina çıktı la.
Ya o zaman ben de alırım. Ben de alırım.
Lina.
O zaman ben de alırım. O da alıyor. O da alıyor. Ben de alırım.
Kim?
Çıktı. Soralım kulübe. Arkadaşlar burada biz kulüp değiştirdik. Bu kulübe herkesi bekleriz. Çünkü çok az kişi var. Bu şekilde.
Sa- Sade.
Hater'ım yazıyor yorum. Aa, Akif diye birisi var.
Katılmış.
Kim çıktı ya? Ha, Aliye çıkmış. Davet edelim. Kulüpten. Gelsin.
Başka ben de hile yaparım. Yani şey de Oksu yine hile yapmış. Hep aynı karakteri alıyor bir de.
Ha. Hem herkes hazır versin.
Acaba El Primo'yu şey olarak mı?
Hater'ım yazıyor yorum görmedim, telefon kullanmıyorum. Hadi hazır. İnsanlar X Ox kuru kafa.
Şarjım yüzde yedi oldu.
Görevler ne alaka? Hadi hazır. Ya çevirin dışı, at şunu ya. Gerizekalı, bir de bununla uğraşacağız. Hazır ver Yavuz. Lina da hazır versin. Lina da hazır verdi mi bitti. Hater'ım yazıyor yorum görmedim, telefon kullanmıyorum. Tamam. beş kişi olduk ya. Ya sen niye Ali aldın?
Çünkü o son sesi de hile yapıyordu.
O hileyi yapacak diye sen de mi yapacaksın?
Oksu kafa hile yapıyordu. İkide bir aynı karakteri alıp geliyor.
Hoppa, al bakalım Nisanur.
Atla atladım son anda atladım.
Şöyle yükümüzü alalım. Oh, ziyafet var. Siz savaşın, ben ziyafet yapıyorum. on yük. Oraya ben gideceğim.
Geleyim mi?
Aha. Yavuz öldürdü.
Hayır mı?
Yumruklarım geldi. Şunları alalım. Sen mi izliyorsun? Şunları da alalım. Arkadaşlar bu sefer Edgar kulübüne gelin çünkü bu kulüpte çok az kişi var.
Bir de diğer kulüpte şeyleri gelenleri kulüpten atıyorlar.
Aha, Lina. Lina gel takım alalım gel. Al bakalım. İyi ki gelsin bakalım. Oo! Ben buna takım oluyor mu, beni gönderiyor. Valla sen görürsün lan. Tamam hadi dost olarak dost. Happy happy happy. Bananananana. Yeah.
Hazır. Hater'ım yazıyor, yorum görmedim.
Yani eskiden P U B G oynuyordum. P U B G'de şey yaptım.
Ben merkeze atayım.
Rastgele rastgele şeyler söyledim.
Şimdi Öykü bizi davet edecekmiş. Arkadaşlar, Öykünün haritasında da iki maç oynayalım. Tamam. Sen davet et diye Selim Öykü. Ali'ye davet etti. Başka birilerini davet etti. Lina'yı davet etti herhalde. Hater'ım yazıyor, yorum görmedim, telefon kullanmıyor.
Düşünsene şey çıkıyormuş.
Ha?
Herkesi öldüren o yer var ya.
Hı.
Şey, bir sürü diken var, dumanlar var var ya.
Hadi.
Şey yapayım.
Hater'ım yazıyor. Bu neymiş? Bu ne la? Ha, taretten kaç. Ben bu haritayı biliyorum. Tik alsın herkes. Okey. Tik al Yavuz Selim.
Aldım.
Tik. Tike tikim var. Ay koş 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 koş.
Tike tikim mi var?
Aynen. Aç koş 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 koş. Hater'ım yazıyorum. Görmedim. Telefon kullanmıyorum. Bootları kapat boot. Ne oluyor la?
Şey işte.
Arkadaşlar bu arada bizimle beraber mini game oynamak isteyenler Aydın Kralı abi şu şekilde istek atabilirsiniz. Çok az arkadaşım var. Miau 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 miau.
Canım sıkıldı.
Şöyle dur.